Muhterem arkadaşlar, Türkiye'mizin bir deprem ülkesi olduğunu bilmeyen var mı merak ediyorum. Aslında sormak bile abes. 7'den 70'e herkes bu gerçeği biliyor. Dahası bugüne dek onlarca kez de acı bir şekilde bu gerçeği yaşayarak tecrübe ettik. Peki bu gerçeğin bilinmesine rağmen yetkililer tarafından gerekli hazırlıklar yapılmış ve yeterli tedbirler alınmış mıdır? Maalesef bu soruya vereceğimiz cevap hayır. Yaşanan bir depremi büyük bir afete çeviren ve yıkımın boyutlarını artıran şey işte bu vurdum duymazlıktır. Deprem öncesi ciddiyetsizlik, deprem anındaki acziyet ve daha sonrasındaki koordinasyon ve beceriksizlik maddi ve manevi kayıplarımızı kat be kat artırmıştır. Bu bölgede tarihi tam olarak bilinmese de tahmini olarak beklenen bir deprem konusunda onlarca uzman yüzlerce kez iktidarı, vatandaşları uyarmıştı. Yapılması gereken hazırlıklar hususunda belki binlerce rapor hazırlanmış ama Allah aşkına hangisi dikkate alınmış bulunuyor? Depreme hazırlık konusunda neler yapıldı? Daha doğrusu neler yapılmadı sormak mecburiyetindeyiz. Bunları sormak her bir vatandaşımızın hakkı olduğu gibi biz muhalefet partilerinin de sorumluluğudur. Ama bunlara cevap vermek ise iktidarın görevidir. Deprem öncesi defalarca kez hatırlattığımız hususları şimdi bir kez daha sormak istiyorum. AFAD başta olmak üzere ilgili tüm kurumlarımız yeterli ve liyakatli kadrolara sahip midir, sahip miydi? Özel iletişim vergisi başta olmak üzere toplanan vergiler bugüne kadar nerelere harcanmıştır? İmar aflarıyla bir takım mağduriyetlerin giderilmesinin yanında oy kaygısıyla kaç bin hasarlı bina görmezden gelinmiş ve bunlardan kaçı bu depremde yıkılmıştır? Bugüne dek Türkiye genelinde kaç bina kontrol edilmiş, kaçında hasar tespit edilmiş ve bu tespit edilenlerin kaçı için işlem yapılmıştır?
İnsanlarımızın 5-10 bin lira kira ödediği, en az 2-3 milyon ödeyip satın aldığı evlerinin adeta kendilerine mezar olduğu bu çarpık sistemin sorumluları kimlerdir Allah aşkına? Her şeyin ama her şeyin pahalı olduğu ülkemizde insan canı ne kadar, neden bu kadar ucuz anlamak mümkün değil. Geldiğimiz noktada işte tüm bunlar sorulmasın, dile getirilmesin isteniyor. Beyefendiler bunları soranları not alıyorlarmış, tek tek defter tutuyorlarmış. Uzmanların dile getirdiklerini not almayanlar, yapılacak hazırlıkların defterini tutmayanlar elbette ancak bunları bugün not alır. Hodri meydan. Biz de vatandaşlarımız da notlarımızı aldık, defterlerimizi tutuyoruz. Zira birlik ve beraberlik çağrımız sizin nezdinizde yine karşılık bulmadı. Yine çözümü değil, maalesef algıyı öncelediniz. Şefkat ve merhameti değil, öfke ve nefret dilini tercih ettiniz. En azından bu kez kucaklayıcı olabilirdiniz. Fakat siz yine kutuplaşmayı tercih ettiniz. Beton karın doyurmaz dedik. Aşırı ve yanlış betonlaşma öldürür dedik, dinletemedik. Şimdi yine insanı değil, inşaatı önceliyorsunuz. Hem de müthiş bir acelecilikle. İnsanın emin olun yüreği yanıyor. Her seferinde en yanlış kararlar nasıl alınıyor? Hakikaten akıl gibi idrak edilir gibi değil. Muhterem arkadaşlar, diyelim deprem öncesi yıllarca hazırlık yapılmadı. Anladık. Peki afet sırasında ve sonrasında nasıl bu denli beceriksiz bir süreç yaşadı? Her şeyin panzehiri ve çözümü olarak sunulan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi değil miydi? Bu sistemin en büyük avantajı hızlı karar almak olarak takdim edilmişti bizlere. Öyleyse neden müdahalede bu kadar geç kalındı? Kolluk kuvvetleri, madenciler, iş makineleri neden bölgeye bu kadar geç sevk edildi?